Arkadaşlar hepinize yeni bir GTA playlist videosundan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ekiple kaldığımız yerde face to face değil, farklı bir şey benden olduğunu bilmiyorum. Şöyle oyun ekranına bir geçiş, zım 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 bam bam bam. Ben niye en arkadayım? Bunun cevabını bana hızlı verir misiniz? Mesela neye göre?
Yetenekli olduğun için herkesi geçeceğin için en arkaya veriyor oyun seni.
Tamam, o zaman başlayabiliriz. Bu gitmiyor.
Abi
Bu kadar gidiyor oğlum işte.
Lan oğlum geçti
Biraz saygı.
Allah belanızı vermesin. Bu ne? Kanka ben nereye?
Kafama düşüyor bire. Ben deliğe düştüm.
Allah belanı vermesin. Ben patladım.
Vortex bu ne?
Takılı kaldım, takılı kaldım.
Olayımız ne?
Aşağı ulaşmak.
E kanka dümdüz gidiyor bu araba.
Nasıl aradan geçiyorum hep.
Gidiyorum ben dümdüz.
Baba ben yine şurada kaldım. Meto biz mi malız?
Kafayı yiyeceğim he.
Ben de gidiyor dümdüz rampada niye zaten?
Nasıl gidiyorsun oğlum? Aradan düştük biz.
Yo.
Arabalar.
Ben de gidiyorum dümdüz.
Ben indim geldim aldım uçağımı.
Profesyoneller çözdü.
Evet ben hala.
Bu rampa neymiş la? Kolaymış oğlum bu.
Bizimki araya sıkışıyor biliyor musun abi?
Arkadaşlar uçak geliyor. Bismillah. Ananı satayım.
Yapma yapma kırmızı yapma, zor indim zor indim. Git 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 git.
Ne yaptım ben ya, ne yaptım?
Kırdıran harita.
Biri gider biri gelir a**ına koyayım. Bu p***ler tükenir mi bunların nesli?
Yapış Meto.
Senin belanı bir s*** bak, öldürürüm seni bak. Ölümün olurum bak, celladın olurum. Ne demek ATV'deyim? Golf arabasındayım.
Düştüm.
Düştün, kime düştün boş yolda?
Kıvırcık vallahi atarım aşağıya bak.
Ver abi.
Vallahi ağlatma motorla giremedim diye. Neco Neco ne olur Neco.
Allah koydu. Canım çıktı buraya atlayana kadar ya.
O benim 7. atlayışımdı ya.
Kaldım burada ya, bir yardım etsenize bana.
İyi oldu.
Eren abi.
Yapma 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 yapma.
Araya sıkışmayı nasıl beceriyorsun?
Ben nasıl becerdim bunu? Benim kanat girdi buraya.
Geliyor Neco.
Bayağı vurdun.
Sen
Vortex beni bir yardım etsene Vortex bana bir. Ha Skogen gel.
İnebilirsem edeceğim kral. Bir saniye.
Skogen onunla bana bir gir bakayım.
Of,
Ben bir gireyim abi.
Beni ittir ittir
Oğlum salak mısınız baba yani?
Gireyim.
Skogen güzel bir... Tamam tamam güzel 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 tamam.
Ay tertemiz kurtarma operasyonu.
Ya şu uçak kim? Allah'ın varsa bırak beni. Lütfen artık gideyim artık gideyim artık ya.
Abi sen gittin mi bu uçaktan?
Ne güzel girdin lan checkpoint'e. Ne oldu?
Kamikaze.
Kaza oldu ya orada.
Baba bu uçağı da böyle kullanmayın, anladın mı yani?
Kullanamayanlar kullanmasın yani.
Allah belanı vermesin.
Ay çok tatlı.
Skogen'in girişe bak, geri zekalı seni. Eyvah.
Bırak beni artık, beni bırak artık, beni bırak ya.
Oy. Kimdi o uçak?
Ben.
Teşekkürler Tufan Bey.
Egeciğim denk geldi, kusura bakma be.
Tutunamadın ya.
Baba geldi. Aa!
20 gidiyorum.
Aa, aa, aa! Durmadı sağda. Yavaş gelin kamyonla.
Dur.
Şey mi tutturamadın mı?
Oğlum şey checkpoint sağda duramadım aşağı inince. Vortex ne yapıyorsun <laughs> kral orada?
Baba inemiyorum hala, inemiyorum yani.
Baba bak şöyle yavaş Bak bak yavaş.
bir kere inebiliyorum.
Vortex daha ilk arabamdayım
Baba, araya düşüyor.
Tamam, arkandayım arkandayım Vortex, koruyorum seni.
Bravo koruyorsun, gelecek şimdi yine karşıdan bir tane uçak.
Dojlarsın onu, dojlarsın kanka.
Kanka adam yapışık geliyor yere, neyini dojlayayım?
Buna koyduğumu toksi baba. Kanka ikiye böldüm onu, ikiye böldüm. Diyor ki sol altta.
<laughs>
Sol altta toksi için okuyorum. Diyor ki toksiyi sildin diyor haritadan. Bilmiyorsan söyleyeyim yani. Allah.
Dur. Dur.
Checkpoint nerede göremiyorum ben.
Ben de rampayı göremiyorum ya. Ha, gördüm.
Bak ölürsün, yapma. Ya ben diyorum. Kim o?
Ben.
TG Saros.
Benim. Deça.
Ölürsün diyorum sana Oğlum.
Ay.
O kargo uçağı kim o?
Düşmedin mi? Neyse Meto'ya bıraktım sizi.
Necat abi soğukluk ehliyetim olduğunu söylemiş miydim?
Dönemiyorum. Dönemiyorum.
Ölürsün.
Döndüm.
Uçak yapma. Hani bak ölürsünüz. Meto ölürsün.
<laughs>
Ya baba siz yani problem var sizde.
Evet.
Oradan Ege abi oradan.
Oğlum lan bura neymiş lan Toksi?
Ölürsün yavrum, ölürsün.
Ege çok açılmanıza gerek yok.
Hayır, hayır ya.
Bir şeyler oldu, bir şeyler oldu. Abi bir şeyler oldu.
Allah cezanı vermesin.
Bir şeyler oldu. Ne oldu ben de bilmiyorum ama. Ben bu arabada kaldım ya.
Aha karşıdan gelen küçük arabalar var.
Hayır, hayır.
Ya.
Hayır.
Oğlum küçük araba bu, sığmıyor ki hiçbir.
Hayır ya.
Tam oturtturman lazım.
Arkadaşlar ısrarla kamyona kafa atıyorlar.
Şunu nereye?
Aç yolu, aç yolu.
Bir tane kamyonla yarışıyoruz biz şu an.
Şunu hep beraber.
O benim Ege. Burada dur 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 dur. Ne olur dur, ne olur dur. Allah'ını seversen dur. Dur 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 dur.
Bana diyorlar ki yani uçağa geç. Bırakma.
Yaşlı başlı adamsın ya.
Ama kanka şimdi yani çok tatlı geliyordun ya.
Ya bu niye yamuk spamlıyor ya?
Durur umarım inşallah.
Baba millet nasıl bu kadar araba değişiyor ya? Bir bana mı denk geliyor lan uçaklar? Gel buraya.
Evet yukarı çıkıyorum uçakla arkadaşlar.
Nerede oğlum şey?
Abi diyor ya.
Oğlum ne yanlıyor araba?
Geliyorum, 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 geliyorum evet.
Gel gel gel.
Ya.
Hani oğlum kimse araba değil mi?
Araba geliyor.
Aa,
Meto ne yapıyorsun Meto? Yani checkpoint. Allah belanı vermesin.
Abi hayır.
İnanılmaz Bir araba geldi.
Buradan değilmiş ki.
Nerede checkpoint?
Oğlum kendine gel.
Uçakları sahaya alalım arkadaşlar. Buyurun. Buyurun,
Aldık ama aşağı gitti kral.
Ben de aldım, aşağı gitti kamyon.
Kralım hala videoyu beğenmediysen bir like'ını atarsan, şu anda durdum, like atmanı bekliyorum. Ne yavaştan bir canlılık artık kanala. Bir yorum atarsan dur hayvan herif dur. Bir de abone değilsen abone olursan çok sevinirim.
Vortex ikinci kez karşılaşmasak ya da.
O
Erhan 50 tonu.
Burnum sıkıştı.
Lan ne yaptılar?
Erhan'ın 50 tonu he he. Baaaa! Finishim.
Oğlum onunla da vurmaz ya.
Önemli olan boyu değil. Lan aradan gidiyor bu.
Yokmuş Neco.
<laughs> Ona dikkat etmek lazım.
Boşa atladı.
Abi böyle bir şey olamaz.
Yapma.
Vortex tut beni.
Hayır hayır, imkanı yok, bu araba düşüyor sürekli aradan.
Meto, lütfen.
Yavaş atla yavaş.
Hangi araba o?
Ufak.
Panto.
Smart.
Ananı satayım, ben de ona geçtim Zeon. Hayır ya, dur bakayım.
Ne oluyor, ne oluyor benim uçağım?
Selamünaleyküm diyerekten geliyorum.
Kanka aradan düşüyor sürekli araba.
Yavaş atla yavaş.
Hocam.
Ya yavaş atlatan ne fark edecek?
Hayır.
İlkine şey yaptıktan sonra ikiye düz geçersen devam ediyor araba.
Ben takılı kaldım.
Harbiden devam ediyor lan.
Meto.
Oğlum Panto kimdi o Panto? Ne indim aşağı lan?
Abi ben orada ölüyordum ya.
Biz buradayız.
O malına bak.
Şunu nereye
O malına bak.
Abi uçaklar niye bu kadar fazla ya? 3 tane uçak yukarı geliyoruz
Vortex.
Hadi abi.
arana.
Ben bir şey yapmıyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben yan yana uçuyoruz işte el ele.
Oy yok kim?
Gel gel gel. Bak çözdüm bak şimdi.
Vortex, yavaş kanka.
Ben de gittim.
Bak şimdi tak. O.
Ben gittim ben gittim ben gittim.
Ananı satayım, ikinci de gittim.
Ah be.
Ben gittim ben gittim.
Uçaklar gelmeden, uçaklar gelmeden.
Hayır hayır hayır.
Vortex öyle yavaş mı iniyoruz?
Kanka valla ben inemiyorum.
Ben de inemiyorum.
Neco niye yanına yanına gidiyor?
Bence hızlı atlamak lazım diye düşünüyorum.
Fake atıyorum, fake atıyorum. Allah belanı versin.
Ya şunu.
Vortex uçtum.
Tufan sen nereye gittin?
Verdim arabayı.
Ulan arada.
Her arabada farklı yere şey yapıyor ya, gönderiyor ya seni.
Oğlum aradan girdim lan şeyi.
Sola sağa.
Ha.
Aa sonunda oturabildim. Ya kim bu ya?
Oturdun mu?
Amına koyayım yine uçak dolu aşağısı.
Beyler bence şu pantolara dolaşmayın bu arada. Panto gerçekten çok zor.
Allah be.
Amına koydum o kamikazesi seni. Çivileme girdi adamla.
Baba var ya. Vortex yok ediyordum ya.
Adamın ölüsü bile beni öldürdü ya.
Hocam şu uçağı bir el at.
Abi Vortex nasıl oturttun lan arabayı?
Şino hocam müsaade et.
Pantoyu?
Baba yani bu saatten sonra onu mu öğretelim ya?
Ananı satayım ne oluyor? Şino yardım et.
Ya niye her seferinde burada aynı uçakları görüyorum? Necati abi dur düzelteyim.
Sen düştün mü Meto?
Ben böyle iyiyim ya.
Ne oldu lan sana göremiyorum. Ha düşmüş.
Hala uçak da geliyor, ben zaten geçemiyorum.
O da beni düşürdü abi.
Aynen Skugenwagen.
Abi bu ne oluyor? Ne oluyor?
Wagen wagen.
Bir daha gel Skugenwagen.
Burnum sıkıştı.
Bir daha Kafana
Bir daha geldi.
Burnum sıkıştı.
Gel, gel.
Ben galiba böyle yuvarlanarak gideceğim aşağı kadar.
Baba.
Ha böyle Skugenwagen.
Aa bir şey oldu uçağa. Şanzımana şey yaptım herhalde değil mi?
Eren abi.
Abim bu araba çok zor bu arada yani bu arabayı niye koymuş ki ya bu?
Abi kim
O bir şey diyeceğim, çocuğun uçak tercihi çok kötü bu arada ya bence.
Şefim sen hiç böyle
Ne kadar
Lan alo alo. Ananı satayım.
Bir daha vurma Skugen böyle.
Şefin yiyeceksin.
Baba
Kanka durmuyor durmuyor durmuyor.
Türk Hava Yolları inişi.
Şefim seni canlı canlı yer.
Tamam aldık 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 aldık.
Bu arada bak Uçak vursa yemin ediyorum yaşıma falan bakmam ağlarım burada ha.
Anasını avradı. Vur vur ona vur. Bu ne la?
Bunu çok geç dedim.
Bu ne oğlum?
Hocam bu nasıl yaşandı şu an?
Vortex izle Vortex. Kafana güm. Allah belanı vermesin.
La o uçak kim tekerleri indirmiş şey yapıyor.
Ya Meto.
Bunda biraz yavaş inmek gerekiyor herhalde.
Efat Efat Efat.
Kral ben yavaş deneyeceğim. Hızlı yemedi.
O zaman
Neco yavaş gel yavaş.
O zaman yardım et bana. Allah belanı vermesin.
<laughs> Kanka bayağı yavaş amına koyayım. Yavaşın kitabını sen yazmış gibi geldin.
<laughs> Baba önü yerin dibine girince.
Saplanıyor.
Aynen aynen.
Şino seni gördüm Şino.
Yine girdik.
Yavaş yavaş kanka bayağı yavaş yap. Yani otur lastiği ya da dur ben sana oturtayım bekle. Geliyorum.
Ne biçim konuşuyorsun?
Kalacak.
Bekle geliyorum. Nasıl konuştuğumu göstereceğim şimdi sana.
Tok tok tok. Toksi.
Güzel araba koymamışlar ya. Bir roket moket bir şeyler koysalar mı?
Koptu.
O zaman şöyle.
Beri bak Fako.
Şino bugün merhamet.
Ya baba bak tam oturdum, tam oturdum. Sen mal mısın?
<laughs> Çözmüşsün abi o işi, çözmüşsün.
Aa. Allah belanı.
Aynen öyle Necati'cim bak doğru inmiştin.
Hayır.
Havada vuruyor hayvan herif.
Çözdün o işi, çözdün o işi.
Pardon ya bir
O uçaklar var ya, o uçaklar.
Tamam böyle inerim ben.
Otobüse yol açar mısın?
Nasıl iniyorsun abi bakayım bir.
Böyle ineceksin işte.
Abi nasıl ineceğim?
İnemedin gibi abi.
Yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
Allah belanı. Kim o mal?
Oğlum,
Hangi salak o? Vortex gördüm, son anda gördüm seni.
<laughs> Nasıl gördün ya?
Oğlum Vortex'in kafalama girdi bir.
Oğlum adam gökyüzünden geldi karşıma bakıyor.
Kanka direkt kamikaze direkt. Abi ne kadar çok sinek var ya.
Ne yapayım şimdi mesela bu infoyu niye verdin bana?
Böyle böyle giderim ben.
Şimdi sıra.
Aa gidiyorum.
Ya oğlum bak.
Hayır hayır hayır. Ya.
Allah'ım ya sabır. Aa ne
Gel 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 götüreyim. <laughs> Ya ben gittim bay bay.
Bismillah.
Hayır.
Ya zaten düşmüşüm hala vuruyorlar ya.
O havada takla atarak uçan kim?
Ya uçaklar şey vermiyor ki, huzur vermiyor ki oğlum.
Neco buradan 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 sağdan biraz daha Neco. Amına koyayım eyvallah o da olur o da olur.
Oldu mu?
Ya tam oturuyor.
Oldu geri geldim.
Oğlum ne yapıyorsun? Platforma geri çıktım.
Düzgün düşemedin ya abi o yüzden.
Aa biz malız lan. Ben bir şey deneyeceğim bir durun. Bana bir dokunmasanıza.
Gelemez. Ya. Ne o? Ne o?
Kendi adına konuş.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Ya baba Eren abi bir çık işte ya.
Hiçbir şey yapmadım. Lan hiçbir şey yapmadım ki ya.
Sana çarpmamak için yaptık onu. Bırak bırak gitme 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 diyorum. Söz dinle söz dinle.
Ya ben öyle şeyler yapmıyorum. Ben neyse oyunun şeyi öyle geçiyorum.
Aynen aynen.
Ege abi biliyorsun.
İzle. Neco izle.
Uçaklardan merhamet.
Birisi bana bir çarparsa.
Oy 200 IQ gameplay misali.
Öyle bir
Kim o gerizekalı?
Merhametsiz herif.
Beto.
Yazıklar olsun.
Abi orada ben bir kamikaze manevrası
Ne yapıyorsun lan? Ya senin Allah belanı vermesin hayvan herif, sen de ölüyorsun ya.
Ama kalkın artık uçaklar hani 5 oldu 6 oldu ya.
Ben yapacağım onu, rahat ol. Rahat
Ya oturma şöyle işte, yine siktir git sen de ya.
Hayır, hayır ya.
Abi yanlış oturmuş.
Nereye lan amına koydum? Nereye? <laughs> Ben izin verdim mi?
Tehdit.
Baksana bak Vortex'in tipe bir bak ya.
Senin amına koymadım mı?
Sıkıyorsa geç abi. Öyle değil mi?
Ben oradan buradan aşağı
Ya baba anasının yükü yok kanka, orada kal öyle. Orada öyle bekle.
Ben geldim.
Yani.
La bir çıkın da gideyim ya. Ha, çekilin şuradan.
Gideyim diyor.
Ulan uçsana sen uçak değil misin?
Ya baba sen uçaksın.
Baba.
Artık amına koyayım. Öl.
Ya Meto.
Ama olmaz.
Çekilin de gideyim diyor ya manyak.
Baba çıkmıyorsunuz ki, kalkayım işte oradan da kalkmadan nasıl gideyim? Neyim ben, helikopter miyim?
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Abi bu.
Aa.
Ya şefim.
Oy.
Gagı.
Yılın kazası.
Ege o kamyonu da üstüme atmaya çalıştın ya, helal olsun ya.
Neco kardeşimin gidişe bak ya.
Hadi. Let's go! Let's go ulan! Let's go ulan! Şu noktada bana biri dokunursa ailevi değerler, ne bileyim,
Ya bak. bak.
O kişi geliyor
gurur, Bu tarz böyle kendini zedeleyecek bütün hassas değerleri.
Ben geliyordum ama.
Ya bak bak Eren abi.
İyi aferin.
Bak <laughs> finişe geldi saldı yani. Bu da olmaz. Otobüs bu ne oğlum, hep geliyor.
Gel gel gel. Ne oldu şuna? Gel. Gel buraya. Gel.
Ay.
Dur kaçma.
Ne oluyor oğlum?
Hadi. Herkes haddini bilecek.
Oğlum ben o uçağa geçince millete gelen arabalar temsili ya. Sen düşmedin bir dedim, düşmedin değil mi bir de?
Yok.
Ay anasını avradını.
Bir de küreğini aldım. Çocuklar sen gel.
Ne yapıyorsun baba?
Sen git.
Oğlum ya.
Oha ne oldu lan?
Eren abi.
Baba adam uçakken pit atıyor bana. Evet güzel bir update'ten bahsediyorum. Benim ekran süreleri fazlalaştı arkadaşlar ona göre.
Daha da fazlalaşacak. Not alındı.
Kime attım ben o piti?
Abi sen ne yaptın ya?
Kral bir salın artık, rampaya inmeyin artık.
Kime attım ben?
Kardeşim bana bir kahvemi getirin benim.
Use a wooden match. Preserves the flavor, you see.
Sigara kahve.
Bana bir Marlboro
Mola.
Sen ne sığıyorsun oraya?
Abi ne sığması, uçtum da abi şu platforma artık lütfen inmeyelim.
Bir arabaları bıraksanıza gelsinler.
Şey yapsana.
Bir arabaları bırakın gelsinler.
Meto.
<laughs> Nasıl geç?
Meto bir döneyim.
Dur gelme geri, otobüs bekle.
Şuradan.
Dur şöyle.
Şuradan.
Tamam.
Bak yine platforma inmiş
Neco bir tane kaçan var, onu yakalasana.
Hiç sorun yok. Bir sal bana.
Please, please.
Ege abi kalk kalk.
Neden platformda bekleniyor?
şuradan Ah kalktım.
Abi niye bekliyorsunuz?
Kim bekliyor? Kim bekliyor platformda?
F'ye basınca respawn oluyorsun.
Vortex wow bekliyor.
Vortex wow mı bekliyor?
Ben değilim oğlum ha, bak burada yatıyor adam.
Ne yapıyorsun ya? Şöyle bir...
Abi yukarıda bir otobüs yok mu? Şu adamı patlat.
Otobüs var bu arada, geliyor.
Amınıza koyayım, tamam mı?
Ya bıraksana oğlum ben onu yukarıdan.
Bıraktım be, geliyor.
Ya oğlum siz salak mısınız? Yani bu platformda neden duruyorsunuz arkadaşlar?
Oğlum mal mısınız?
Platforma inme.
Mal mısınız? Yani zaten
Neco bir tane motorlu geliyor, onu yakalasana.
Kanka hayır, şu platforma inmeyin abi zaten. Uçağı bir koyuyorsun yer kalmıyor.
abi,
Ya Amına koydum.
baksana. Hayır zaten uçak büyük, anladın mı? Kanka uçak büyük.
Yakaladın mı?
<laughs> Dur bir dakika. Güldürme güldürme.
Duruyorsun o zaman.
Uçak büyük. Bu uçağı buraya koyunca yer kalmaz. İnsanların o zevkini sıkmayın.
Hepsini indirin abi o platformdakilerin.
Ya şu otobüsler, metro.
Ruhum daraldı ruhum.
Toksi görevini yap Toksi.
Ya
bakıyorum bakıyorum hala orada mı? Bakıyorum hala orada değil. Şaşırdım ya. Amına
Oy! Vortex öldürmedin mi?
Abi kaldığım yere bak.
Vortex
öldüm şerefsiz. Öldüm kafama indim, nasıl ölmeyeyim?
Kanka diyorum Allah Allah nasıl yani?
Ben buradan nasıl gideceğim
Hayır Metro, hayır.
Dur Tufan, tutacağım ben seni.
Abi ciddi misin ya?
Ya Toksi.
Ya kaldım burada.
Abi aşağı gelen Aşağı gelen otobüs
pit attım galiba.
Allah'ım yarabbim kaldım burada diyor ya.
Motor tutuyor, motor tutuyor.
Za. Farklı bir his. Ona yeni mont aldım.
O gelen kim çarpsın bana? Oğlum ben burada kaldım.
Allah belanı vermesin.
Şino pide küreğiyle Necati
Tufan orada mısın hala?
Yanıma düştü. Evet buradayım hala.
Gel
bana çarpsın da aşağı atsın ya.
Aha devam ediyor.
Ana öğret.
Bravo. Tam beklediğim hareket. Harika.
Aradan geçtim, aradan geçtim lan uçakla.
Ama kalkmıyor ki, kalkmıyor ki ya.
Ya Vortex.
Kim o gelenler? Bak tiplere bak, tiplere bak.
Girici Vortex.
Ben inmiyorum oğlum pistte.
Lan yavaş yavaş. Ya Vortex al.
Ya Eren
abi. Bir talihsizlik olmuş olabilir.
Şino.
Yürüyen uçak.
Bu mal Toksi değil mi oradaki bekleyen bak.
Bu espri yapmak için.
Meto önüme kırma Meto.
Sen gitme, sen gitme. Toksi nasıl beni öldürüyor?
Şino, Şino. Gibi Neco'nun yayında gösterdiği gibi orta parmağı gösteriyorum böyle ve finish'e giriyorum arkadaşlar.
Toksi ne yapıyorsun Toksi?
Bu ne?
Ya çıldıracağım şimdi.
O beni aşar, bu da beni aşar. Gidin abi siz. Bu ne?
Bu ne?
Oo gerek yok Eren abi. Aa, Eren abi.
Ben uçağı vurdum lan.
Ben bıraktım, adam uçuyor oğlum. Lan Vortex dur dur. Ya kaçırdım anasını avradını.
Aynen Meto, aynen.
Allah.
Ya oğlum manyak mısın baba sen ya? Bu niye uçakla beni zorbalıyor?
Seviyorsun.
Seviyorum. Görüşürüz.
Ya Allah.
Hocam ben şuradan
Bana bir yardım yardım yardım.
Ne yapıyorsun lan ne diyor? Ne yapıyorsun?
Böyle bir geliş yok ya.
Checkpoint'i aldım.
Ben şöyle bir pit manevrasını uygun. Dur bu ne? Ne geliyor?
Ya
Allah'ım ya Rabbim şu gerizekalılara bir akıl ya Rabbi.
Çok iyi, çok iyi. Eyvahlar olsun. Çek onu oradan. Ya kanka uçak enkazını s**eyim ya senin.
Niye sövdün ki abi şimdi öyle?
Yo ben onu tam gaz uçtum bu arada aşağıya.
Of.
Hayır hayır.
Biri vursun.
Senin uçağına sıçayım ben Şino. Ağzına sıçtım oğlum seni görmeyeyim seni.
Oy süspansiyon şov.
Seni görmeyeyim Şino. Ağzına sıçtım oğlum.
Çok iyi, çok iyi. Ananı s**eyim.
Kaldık burada.
Gerizekalı seni. Bak iner iner vururum bak seni.
Konuş.
Aptal bak nereye gitti.
İner vururum.
Tamam çok iyi. İnme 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 Eren abi bak. Ana koyayım bak şimdi. Ben seni s**mez miyim?
Kalktım.
<laughs>
Görüyorsunuz değil mi? Hiç utanmıyor abi böyle konuşmaya bak. Duyarımı kasayım da.
Ama yaptığın hareket utanılacak bir hareket miydi?
Duyarımı bir kasayım.
Necati abi geliyorum ben.
Neredesin?
Ama kan almaya.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Nasıl?
Yok yok.
Yapma yapma mal mal mal.
<laughs>
O mal kim o mal? O mal kim?
Benim.
Yani seni bir daha almayacağım. Aptal seni. Bir daha almayacağım seni ben.
Abi bunu 10 kere dedin, hepsini aldım.
Tamam bak görürsün ama diğer videoda.
Şöyle inişimizi sağlayalım.
Bana dokunan oç. Bak kabul etti. Gördünüz gördünüz. Onaylı. Onaylı.
Büyük konuştu.
Onaylı. Sertifika damga tüt tüt tüt. Resmiyete döküldü.
Efendim?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Yes.
İyi mi?
Evet.
İyi.
Yes.
Good.
Yes.
O uçak pistini mayday mayday uçak pistini acil boşaltın ama Cumhurbaşkanı geliyor.
O zaman dokunan
Bak.
Hangisi?
Bak,
Nasıl hangisi gerizekalı?
Hangisi?
Mal bu çocuk mal mal. Mal mal.
Şöyle, şöyle geliyor.
Bırak Beto bırak amına koyayım bak daha orada cebelleşiyorum.
İşi gücü bırakırım. Bak işi gücü bırakırım seninle uğraşırım bak.
<clears throat> Tamam bakalım bir aptal anlayan cinsten bir yapalım testimizi.
Sen bittin
Bir aptal anlayan cinsten. Benim arabadan kimde kaldı başka?
Sadece sende var.
Tamam. Devam ediyorum ben pistten hala. Ama siz geri zekalısınız. Ama siz malsınız yani. Sizin beyin fonksiyonlarında problemler var bence.
Korktum ya.
Geliyor.
O ne o ne? Ne geliyor öyle? Ne geliyor? Bana niye geliyor?
Hak ettin.
Neco belan geliyor.
Yapma bak gerizekalı. Bu arabada kim kaldı başka? Soru sordum sana.
Harbi evet, ayıp
Yapmayın var ya.
Aferin lan Toksi.
Şunu bir değişim bakayım. Ne bu? Bu ne lan?
Toksi az önce insanlık mı gösterdi?
O bir kerelik.
Oğlum Toksi akıllandı lan artık eskisi gibi değil.
Ah.
Ters gelsene. <laughs>
Beyler yandan çarpın düşüyor
Olsun.
Toksi.
aşağı.
Oğlum bak hiç küçük yaşta çocuk dövmedim. Canını alırım senin bak ha.
Dövsene abi.
Gerçekten canını alırım senin bak.
Ne ya? Ters geliyor bu ya.
Alıp çepiyor değil mi?
Herkesin ilki oldu.
Ney bu şimdi bu yaptığın adı?
Harbi ne bu şimdi?
Aldım.
Bu ne şimdi?
Mal.
Zorba olduğunu değiştirmiyor bu.
İçirdin onlara.
Ya
Geri gidin am koyduklarım siz.
Musun?
Sen şimdi gel ve aynı platformda beraber inmeyecek miyiz senle?
Yakalarsan.
Ya yine arkadan bir şey.
Yakalarsan mı?
Oğlum toksik gerizekalı mısın sen ya? Aptal mısın oğlum sen?
<laughs> En son sorgu.
Ne oldu ya? Eren abi problem nedir hemen çözelim. Alo Toksi müşteri destek hizmeti.
Meto! Helal lan Meto. Lan Meto düzeltip gidiyorum lan.
Ya bu arabayla da eğlenemedim ya. Yani öbür arabayla 50 kez gelirsiniz uçakla, şimdi kimse yok uçakla.
Bu bir merhamet göstergesi abi ya Toksi senin.
Senin Allah belanı versin.
Oğlum bu inmiyor bu araba. Bunu niye koymuşlar?
Bu kim? Toksi amına koydum seni. Arkadaşlar bir problem var.
Bro.
Kule kule 1 2 kule mayday mayday.
Mayday.
Sıkıntım var, kalkış sağlayamıyorum.
Amına koyacağım Mayday'inin ya.
Of.
Ama bu şey olur ya, şey olur ya, bir dakika bir dakika.
Geliyorum Mayday geliyor.
Mayday geçiriyor.
Böyle koluna bir sivrisinek konar ya böyle alırsın tık yaparsın parmağınla. Vortex tam oydu da.
Senin belanı.
Tık etti bak.
Bela.
Toksi. Devam et oğlum.
Kurtaramadık.
Beceremedik.
Sevmeyi beceremedim. Becermeyi sevdim.
Ya.
Başaramadık abi.
Oy başarmışsın.
Kalkış gerçekleştirildi. Tekerler açıldı. Piste tekrar izin istiyorum. Kule kule cevap ver, izin iste. Onay verildi. Onay verildi.
İzin verildi. Çarpma izni de verildi.
Kule kalkayruk. Kim o gelen? Dur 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 yaratık geliyor.
O kadar değil artık.
Sen ne yapıyorsun?
Ha.
Kolay gelsin.
Şuradan kaçtık Meto.
Sen ne yapıyorsun?
Hop alan oğlum onu otursam var ya hareket olacak da.
Ben kalkamıyorum.
Kalkamıyorsun, sıkıntı vardır abi.
Ne diyorsun ya Meto?
Öyle abi. Ben bu konularda birazcık ustayım da.
Bir şey diyeceğim. Ege bu uçağın kanadında bırırt yazıyor.
Şimdi bende bu tarz uçak bilgileri var.
Ege abi zorbalayayım mı?
Aa.
Bırak bırak beni bırak.
Neyse.
İlk defa indim. İlk defa indim.
Sen şimdi bilmezsin.
Erhancım öpüyorum.
Ne oldu?
Ditşat abi ben söyleyeyim.
Ben de bilmem. Ditshot bir de.
O adam bitirmiş oğlum oyunu.
Dit shot.
Ya evet, tryhard oynamayın arkadaşlar ya.
Aynen öyle.
Önce bitirirsin.
Zaragoza. Zaragoza sen ne zaman bitirdin?
Yap.
20 dakika oluyor mu bitireli?
Zaragoza demezseniz sevinirim. Bak Ditshot
Ne diyorsun
Zargana.
Zaragoza başlıyor.
Zaragoza.
DNF mi oldum ben? Bana bu ekran gelene kadar 10 saniye bekliyorum zaten.
Aa DNF oldum.
Vay be, Zeon DNF oldu ya. Vay
İnanılmaz ya. İnanılmaz gerçekten.
Her zaman olan normal bir olay.
Dediğim Fokus'un haddi hesabı var mıydı kral? Onu bir söyleyeyim.
Toksi ağzına sıçayım senin toksi.
Erhan abi
Kral götüme bütün uçaklar girdi yani.
Nasıl DNF oldun abi?
Winner'a bak Allah'ını sever. Şefim. Arkadaşlar video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz önereceğiniz playlistler varsa lütfen yorum yazmayı unutmayın. Hani bunu oynayın şunu yapın tarzında. Videoyu beğenip kanalıma abone olup yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tadım tuzum yok bu gece meyhanedeyim. Bak işte böyle şeyler yapmayın abi videoda.
Meto.